Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarımız sizler için iki bin yirmi iki on yirmi Mayıs tarihleri için açılım yapıyoruz. Açılımımız genelde, lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar lütfen siz de kanalımızı paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sizlere çok güveniyorum. Bakalım Başaklarımızı on yirmi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde ne bekliyor? Merkez enerjiniz, gündeminiz ne olacak? Ne oluyor siz böyle bir duruma geliyorsunuz? Durumla ilgili düşüncenizde ne olacak? Durumla ilgili hedefiniz ne olacak? Sizler için gidişatta ne oluyor? Ve sonuç. Ne oldu Başaklar? Siz niye böylesiniz? Nedir bu? Bu ruh hali ne? Bu enerji ne? Etki ne oluyor? Etki Başaklarımız, Güneş ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlar on yirmi Mayıs iki bin yirmi iki Başaklar. Merkez enerjiniz ne olmuş? Düşüncelerinizde durumla ilgili hedefiniz, gidişat, sonuç. Oo. Hmm. Nedir bu? Niye böyle? Arkadaşlar neyiniz var? Neyiniz var Başaklarım? Şimdi transa girmiş bir bayan görüyoruz burada. Kendini doldurmuş, doldurmuş, doldurmuş da doldurmuş. Kafası şişmiş. Dumanlar içinde kadın. Ay, burada bir stresli durum var arkadaşlar. Bir bayanla erkek arasında burada stresli bir durum var. Kadın çok sert, soğuk, ne bileyim dediğim dedik. Hep akıl, mantık ama diye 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 kendisinin kafasını o kadar doldurmuş, o kadar doldurmuş. Niye? Çünkü burada egoist bir arkadaş var. Hep kendini düşünüyor, kendi başına yiyip içiyor böyle keyiflerde. Bu kadın da sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen arkadaş? Ben yoruldum senin bu egoistliğinden, kendini düşünmenden. Burada emosyonel bir iniş çıkışlar var falan. Bu kadın artık böyle gözleri kaymış, ne bileyim kendinden geçmiş. Kimileriniz gece gündüz sigara içip kendinizi böyle, yok bunu söylemeyelim, kötü bir şey oldu şimdi. Neyse, YouTube kurallarına uymaya çalışalım. Tabii ki kötü alışkanlıktır arkadaşlar, yapmıyoruz böyle şeyler. Onun dışında nedir bu? Yani hava grubundan bir kadın da olabilir bu. İkizler, terazi, kova veya hukuki işlerle ilgilenen bir insandır ya da hmm, yani doktorlar da olabilir. Ee, Daha çok, daha çok ben burada bir soğukluk, sertlik görüyorum. Soğuk, sert enerji var burada. Ve karşısında da e, bu işin içinden çıkmaya çalışan ama bir türlü çıkamayan, zorlu görevde kendisini hisseden, kadersel böyle artık ben kurtulsam da bu durumdan deyip kurtulamayan, eli kolu bir yere zincirlenmiş bir arkadaş görüyoruz. Şimdi enerjiye bakacak olursak bir tartışma, bir soğukluk, bir uzaklıktan sonra elim kolum bağlı, artık hareket edemiyorum. Kendi kendime e, ne bileyim işte kızıyorum, pişmanım, üzgünüm ama yapamıyorum, hareket edemiyorum, harekete geçemiyorum. Çünkü bu soğuğu yaptım. Onun dışında iki insan arasında da olabilir. Kadın soğuktur, erkekler bir taraftan pişmandır, bir taraftan kadın sinirli de olabilir burada. Bir taraftan da zincirlenmiş bir yere çıkamıyor, o işin içinden çıkamıyor. Pişman mı? Pişman. Üzgün mü? Üzgün. Ee, korkuları var, endişesi var, hmm, pişmanlığı var. Ee, ama sanki insanın elini kolunu bağlamışlar. Ya hareket edemiyor ya da edecek yüzü yok veya e, şartlar öyle gelişmiş ki insan hareket etse de bir şey değişmiyor. Onun dışında e, kadın o kadar sert soğuk duruyor ki erkek diyor ki zaten ben yani gidip bir şey yapsam da bu kadını yumuşatamam. Şimdilik durumunuz bu giriş. Peki bakalım gidişatta ne oluyor? Gündeminizde ne var? Belki de düzelecek her şey. Bu şu anki ruh halinizdir. E, bu videoları e, tabii ki ben üç gün dört gün önceden çekiyorum. Onun için şu anda durumunuz öyle olabilir. Şu an çekerken ben videoyu, ama gidişatta düzelecek. Şimdi bu üç beş gün on gün içerisinde de bu açılım kendisini gösterebilir. Bir günde de gösterir ama zamanı da yayılır. Merkez enerjiniz. Kılıcası, iki değnek, tılsım kralı. Şimdi kılıç ası bir karardır. Net bir şekilde birileriyle bir şey konuşuyorsunuz ve karara bağlanıyor. Ya da birisi sizden bir e, netlik talep ediyor. Diyor ki bana, belki de bu kadındır. Çünkü burada da kadın görüyoruz. Kılıçlı kılıçlı. Bana net bir şekilde gel. Net bir çözümle gel. Ve burada kafa karışıklığı var. Belki siz oturup birileriyle konuşuyorsunuz. Belki birilerinden taktikler öğrenmeye çalışıyorsunuz. Hani onlar ne yapıyordu mesela. Ya da yapsam mı yapmasam mı risklidir benim için. Sebep Tılsım Kralı. Tılsım Kralı Başaklar siz kendinizsiniz veya boğa, oğlak böyle bir enerji de olabilir. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? E, Tılsım Kralları normalde kimdir? Kocadır, babadır. Koltukta oturmuş bir insandır, patrondur.
Şimdi işle ilgili bir durumsa hukuki işlerdir bunlar. Bu denetimciler falan olabilir. Siz böyle bir korkularınız olabilir. Burada da bir netlik lazım, bir karar verilecek. Ee, ve insanlar oturmuşlar sizin yaptığınız ettiğiniz işleri, mali işlerdir veya bürokratik işlerdir, her nedirse onları bir denetliyorlar. Böyle bir durumunuz da olabilir. Ee, ve etki nedir? Finans. Finansta da ne var? Tılsım kralında kasayı kapatıyor insan. Burada saklanan bir şey var. Yani ortada bir kazanç var ama bir insan bunun bir kısmını saklıyor. Herkese açmıyor. Özel ilişkiye gelecek olursak e, burada yine de bir cimrilik var. İnsan paylaşımcıl değil. Bu duygusal da olabilir. Bu maddi olarak da olabilir. İnsan kasayı kapatıyor. Hiç kimseyle oradaki malını, mülkünü, parasını e, paylaşmak istemiyor. Bazılarınız için e, bu başkasının eşi de olabilir. Çünkü gündemde iki üç tane erkek var ve burada bir tılsım kraliçe, e, tılsım kralı var. Sizin için bu kendi kocanız da olabilir ama başka seçimleriniz de var. E, bu özel durumu için olan, özel durumu olanlar için söyledim. Ama iş için, finans için söyledim. Burada bir denetim, burada bir riskli olaylar, burada bir kazanç ya da para biriktirmek. Yani erkek sürekli bir para biriktirmek istiyor bir yere. E, yatırım yapmak istiyor ya da birilerinden kazancını saklıyor ya da veriyor ama e, çoğu kısmı kendisinde. Peki ne olmuş? Böyle bir durum yaranmış. Şeytan. Şeytanı her zaman söylüyorum. Negatif enerjilerdir, bağımlılık yaratır, kıskançlıktır, e, insanları manipüle etmektir, parmağında oynatmaktır, istediğini ona yaptırmaktır. Bu etkidir. Yani bir insanla el ele vermiş bu şeytana doğru yürüyoruz biz. Yani şeytan helal ol- olmayan kazançtır, yasal olmayan ilişkilerdir, bağımlılıktır, manipüle durumlarıdır ve takip durumu var burada. Bilgi toplamak, hazır ol da beklemek, iğneleyici laflar birbirine sokmak, onun dışında çocuklarla ilgili bir durum da olabilir ya da hmm, güvensizlik, kıskançlık, güvensizlik, inamsızlık, takip ve iğneleyici sözlerle birbirini incitmek durumu da olabilir. Ya da bu işle, finansla ilgiliyse evet ne oluyor? Bu e, haksız gelir. Toplanan paralar nereden gelmiş? Nereye harcanmış? E, bu işin içinde yasal olmayan ne var diye bunu araştırmaya başlıyorlar ve takip durumu var, bilgi topluyorlar ya da sizinle ilgili bilgi sızdırıyorlar birileri. Aklınızda durumla ilgili ne var arkadaşlar? İki tane tılsım prensi var.
İkisi de aynı enerji. Şimdi burada bir başvuru var. Bir kapıyı çalmak, birisine bir haber yollamak, birisiyle bir, bir şey başlamak. Çocuklar daha çok çocuksu enerjilerdir. Çocuğunuz varsa iki çocukla ilgili aklınızda iki tane çocuk var. Onların hayatı, onlarla ilgili bir ilerleme, gelişme, başlangıç ee, yok. Çocuğunuz yoksa bu işle ilgili, finansla ilgili bir başvuru ve nereden ben e, para biriktirmek için veya ek gelir elde etmek için e, bu iki üç insandan birisiyle konuşup bir karar verip e, bir yola çıkmam lazım ve bir şeyler başlamam lazım. Benim küçük küçük de olsa, ufak ufak da olsa bir birikim yapmam lazım. Ee, onun dışında bu bir haberleşmedir, konuşmadır, yazışmadır, bir başlangıçtır. Yani bir kapıyı çalayım, bir başlayalım en azından. Kapıyı çalmak illa gidip birisinin kapısına dayanmak değil. Yani bu bir arama olur, bir mesaj olur, bir haber yollamak olur. Belki çocuklar vasıtasıyla burada küslüğünüz, uzaklığınız var. Ee, elim kolum bağlı. Belki çocuklar vasıtasıyla bir barış, bir e, sulh, bir ateşkes <laughs> hmm, imzalamak, başlamak. Ee, yani aklınızda bunlar var. Yani saydım arkadaşlar. Bakın artık nedir. Bu evrak konularda olabilir. Ee, bir başvurunuz ve orada bir başlangıç işle ilgili. Finansa yine de bu insanlar finansör insanlardır. Banka işleridir falan ve siz gidiyorsunuz, müracaat ediyorsunuz oraya ve sizin elinize küçük de olsa bir evrak geçiyor. Peki hedefiniz nedir bu durumla ilgili? Altı değnek, zafer elde etmek, kazançlı çıkmak bu olayda ne olursa olsun. Kazançlı çıkmak, topluma girdiğim zaman herkes beni alkışlasın, herkes bana aferin desin, kimse bana yaptığım ettiğim şeytani durumları veya e, çevrenizde böyle bir erkek varsa onun yaptığı, şimdi erkekler için önce söyleyeyim, kafanız karışmasın. Evet biliyorum, konuşuyorum, yarıda kesiyorum. <laughs> Enerji akımı var arkadaşlar. O kadar üst üste bilgiler geliyor ki ne, nerede nasıl söyleyeyim, yetiştireyim bilmiyorum. E, zamanı çok uzatmak da istemiyorum, vaktinizi çok almak da istemiyorum. Onun için gelin şöyle başlayalım. Önce erkeklerden bahsedelim. Erkekler diyorlar ki ben burada inamsızlık, güvensizlik, kıskançlık, manipüle veya ne bileyim işte birinin kalbini kırdım, bir şey yaptım, cimrilik ettim veya ne bileyim işte sırtımı döndüm birisine, kararsızdım, aklım karışıktı falan filan, bunları yaptım, ettim. E, güvenmedim, inanmadım, kıskançlık yaptım ama şimdi pişmanım. Yani böyle bir tartışma çıktı aramızda. Pişmanım yani, biraz egoistlik yaptım falan. Şimdi öyle bir şey yapmak istiyor ki bu barış olduğu zaman bunu herkes alkışlasın, aferin desin herkes. Yani herkes bu durumu unutsun ve bunu e, kabul etsinler olduğu gibi bu durumu. Ve burada da imperatriçe var. Yani kadının olgunluğuna, kadının e, duruşuna, kadının hanımlığına güveniyor.
Diyor ki nasılsa beni affedecek çünkü eşimdir. Çünkü annemdir. Çünkü ablamdır. Çünkü e, ortak iş yaptığımız insandır. Kendinden emin, böyle saygın bir duruşu var kadının. Kadın illa beni anlayacak ve kabul edecek. Bu bir. İkincisi, eşinizse aranız bozuksa diyorsunuz ki ben bir şeyler yapacağım. E, alkışlanacağım, zafer kazanacağım. Eşim de yanımda sağlam, stabil duracak. E, ve ben bu durumdan kazançlı çıkacağım. E, kadınlarımız sizler için sizin hedefinizde böyle sizi üzen, kalbinizi kıran, sizi bu strese sokan bir insan var, tılsım kralı. E, ve siz onun kararsızlığından yorulmuş, sıkılmış olabilirsiniz. Onun için net bir çözüm diyorsunuz. Diyorsunuz ki netleş artık. Ben artık böyle aklım karışsın, böyle bir e, manipüle durumları falan, kıskançlık falan böyle şeyleri istemiyorum. Sana güvenmiyorum. Elimde e, kılıçla seni takip ediyorum. Çoluğunu çocuğunu düşün. Bu parayı nereden kazanıyorsan, nasıl biriktiriyorsan, neyi nasıl yapıyorsan yap. Bu kasayı doldurmak lazım. Çünkü ben imparatoriçeyim, çünkü ben kraliçeyim, çünkü ben taht oturuyorum. Benim hakkımdır. E, bu taht, bu e, statü, bu konum. E, kimileriniz için bu sizin annenizdir. Genç bir yaştaysanız da bu sizin annenizdir. Annenizle ilgili ya da ablanızdır ya da patronunuzdur ya da ortağınızdır. Veya e, kadınsal e, iş yerleri, yani kadınların çok fazla olduğu iş yerleridir, kurumlardır. E, onunla ilgili bir, orasıyla ilgili bir hedefiniz var. Her nedirse zafer kazanmak, bolluk, bereket, statü. E, erkekler eşleriniz sizin veya yani eşinizdir hedefiniz veya böyle kendinden emin tahta oturmuş bir kraliçe, bir imparatoriçe var orada. Gidişatta ne olacak? Gidişatta erkekler bir sorumluluk alıyorlar artık. Sırtlarına yüklemişler kapıyı. Bir eve doğru gidiyorlar. Burada eş var, burada çocuk var, aile var. Bu sizin eşiniz bile olmasa bu birisinin ailesidir. Çocuklu bir kadın var ve siz ona yardım etmeye hazırsınız artık. Çünkü diyorsunuz ki tamam ben sorumluluk alıyorum ve e, bu işi yapacağım. Bazılarınızda ev tadilatları falan varsa bakın insanın sırtında kapı var. E, ailece e, bir işe başlıyorsunuz ve o tadilatı tamamlamak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Kadınlar siz burada kapıda beklerken birileri sizin sorumluluğunuzu sırtına alıyor. İş de olsa, e, bu evlilik de olsa, özel ilişki de olsa burada birisi sizin sorumluluğunuzu sırtına alıyor ve size yardım etmeye başlıyor. E, altı tılsım aslında denge, dengeli bir enerji olması lazım altı tılsımda. Evet finanstır, evet yardımdır ama burada bir dengesizlik var. Niye? Taraflardan birisi sömürüyor, sürekli bir şey alıyor. Bu zaman olur, bu ilgi olur, dikkat olur, finans olur, her nedirse Birisi sizi sürekli sömürüyor. Bu sizin kendi aileniz de olabilir. Bakın burada sonuçta e, bu erkek kendi evinin kapısını yapmak için sırtında e, sırtına almış bu kendinden, bakın ne kadar büyük bir kapı var, adamı aşıyor. Yani bu sorumluluk adamı artık belini bükmüş, eğilmiş insan. Bu yükün altında. Ama sürekli e, dağıtıyor, sürekli anlaş, sürekli tolere, böyle dik durmaya çalışıyor. Aristokrat bir hava sergiliyor. Tamam yaparım, ederim ve sürekli yapıyor. Ama bu insanlar sömürgen insanlardır. Sürekli sömürüyorlar insanı. Onun dışında ne olabilir? Size bu tadilat için, bu e, evi tamamlamak için, bu e, yüklen, üstlendiğiniz sorumluluğu e, tamamlamanız için başka sizden daha güçlü bir insanlar size yardım edebilirler. Hani finans olarak güçlü insanlar ve siz sanki bu insanların e, hep böyle yardımına alışmış gibisiniz. Hep böyle el açıyorsunuz. Onlar da size yardım ediyorlar. Ee, onun dışında ne olur? Yani burada bir dengesizlik var arkadaşlar. Onu size anlatmaya çalışıyorum. Suistimal var burada. Yani hep birisi veriyor, diğer taraf hep alıyor. Sonuç nedir sizler için? Bakın ne dedim ben size. Burada bir suistimal var. Burada bir e, dengesizlik var. Çünkü bu insanın, ne bileyim artık bu insan, bu koca kapı ev kadar kapı. Bakın ev ne kadar, kapı da ne kadar. Evden bile büyük. Bu insan bu yükün altında kalabilir mi? Yani bu, bu, bu yükü nereye kadar taşır? Bu sizin emosyonel ruh haliniz olur. Bu sizin finans durumunuz olur. Bu sizin yüklediğiniz e, sorumluluklar veya size yüklenen sorumluluklar olabilir. Veya sizi bu insanlar bugün yapacağım, yarın yapacağım, hep kararsızlığa itiyorlar. Siz de diyorsunuz ki ben kraliçeyim, ben imparatoriçeyim. Ya da annem, ya da kayınvalidem, ya da ablam, ya da ortağım veya patronum. Kimse, bu kadın bana yardım edecek. Evet ediyorlar ama bir yere kadar. Sonuçta yine ne oluyor? Burada iki kupa var. İki kupa e, çocuklarla ilgili bir alışveriş durumu olabilir veya çocuklarınızla ilgili her neyse bir durum. Çocuklar için konuşmak, anlaşmak da olabilir veya bir partnerliktir ama kupalar her zaman e, nedir? Böyle emosyonel. Tamam konuştuk, anlaştık. Bundan sonra e, eyni. Nedir o? Aynı. <laughs> Bazen Azerice konuşmaya <laughs> çalışıyorum arkadaşlar. Benim Azerbaycanlı olduğumu biliyorsunuz. E, bu nedir? Aynı enerjiye sahip olacağız. Artık konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki e, ben artık dengeli davranmaya çalışacağım. Gel senin yükünü ben de paylaşacağım veya diyorsunuz ki karşınızdaki insana diyorsunuz ki beraber paylaşalım bu yükü. Yani ben artık yoruldum tek başıma bu işlerin içinden çıkmaya çalışmaktan, ondan bundan yardım istemekten yoruldum. Gel beraber anlaşalım, konuşalım. E, Sen de böyle bir durumda kalma dilenci. Ben de böyle bir sürekli bir isteyen, talep eden, rica eden, el açan durumunda kalmayayım. Anlaşalım, ikimiz eşit bir şekilde, düzgün bir şekilde gidelim, devam edelim. Bu iş her nedirse, finans mı, çocuklarla ilgili durum mu, ailevi durum mu, işte her nedirse, partnerlik de olabilir. Yani iş partnerliği de olabilir. Ama ne oluyor? Yine de fareler geldi. Fareler bir e, krizdir. Yine kriz, yine kıskançlık, yine çekememezlik. Yani sizi sömürüyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum kim sizi sömürüyor. Çevrenizde kimler var? Kolektif bir durum var burada. Bir tek insan yok. Bakın burada beş tane fare var. beş tane fare. Ve bu fareler sizin kendi mekanınızda, oturduğunuz evde, çalıştığınız evde, takıldığınız çok yakın, böyle sıkı görüştüğünüz insanlardır sürekli. Bakın burası bir ev ya da burası bir e, ne derler ona, ambar gibi bir yer. Ama bu kime ait? Sizin çok yakınınıza, yakınlarınıza ait bir yerdir. Ve burada bakın e, yemekler var, nimetler var. Fareler sürekli onu yiyorlar, bitiyor, bitiriyorlar, tüketiyorlar. Ve farelerin enerjisi şeydir, böyle yavaş yavaş çaktırmadan, belli etmeden, hissettirmeden tüketirler. Onun için arkadaşlar dikkatli olmanız lazım. Ama gerçekten evinizde fareler de olmuş olabilir. Ha, evi bir temizleyin. <laughs> Hmm. Yani bilmiyorum, birkaç insan enerji karışıyor arkadaşlar. Ortalık biraz şey böyle, yani yardım ediyorlar size. Evet, finans var. Siz de yardım edebilirsiniz. Bakın siz birilerine yardım etseniz kendiniz böyle finans sıkıntısı çekebilirsiniz. Ee, onun dışında bu sadece finans değil, dediğim gibi farklı bir şey de olabilir. Enerjiniz tükenir, yorulursunuz. Ondan sonra ne bileyim işte bir anlaşılmamazlık, bir kayıplar, bir krizler, yani emosyonel olarak da bunu yaşayabilirsiniz. Artık sürekli çevrenizde onu yap, şunu yap, bunu istiyorlar, onu istiyorlar, her şeyi size yüklüyorlar. Hmm, ne bileyim işte yani yoruluyorsunuz artık. Diyorsunuz ki ya ben tükendim. Yani fareler insanı tüketir. Veya bir durumu tüketir. İnsanı demeyeyim de. <laughs> Fareler bir durumu, bir enerjiyi tüketir. Yavaş yavaş böyle çaktırmadan ince ince böyle ısıra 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 ısıra. Hani fareleri biliyorsunuz zaten, gözünüzde bir canlandırın. Nasıl böyle geliyorlar, bir şey alıyorlar, böyle ufak ufak yavaş yavaş yemeye başlıyorlar. Veya oraya bir didiyorlar, didiyorlar. Bir bakıyorsun ki kocaman bir delik açılmış orada. Ama aylarca onun üzerinde çalışmış, yıllarca çalışmış. Şu kadarca bir delik açmak için yıllarca, aylarca. Aynı şey. Fare yavaş yavaş içten içe, çaktırmadan, hissettirmeden, sakin sakin insanı tüketir. Bu sizin kendi şeytanınız da olabilir.
İçinizde sizin şeytani bir enerji de olabilir ya da sizi bu duruma iten, sürükleyen birileri de olabilir. Gel şunu yapalım, burada çok iyi para var. Gidiyorsunuz, uyuyorsunuz ama şeytandır bu. Ne oluyor? Kayıplar geliyor size, sonra denetçiler falan geliyor, işte kontrol, o şu bu geliyorlar ki arkadaş sen ne ayaksın, nereden kazandın bu parayı? Yani onun için dikkatli olmanız lazım. Onun dışında e, örneğin bu bir ilişki ise e, sizi çok cezbediyor. Karşınızda böyle kraliçe, imparatoriçe var, hedefinizdir. Gidiyorsunuz. Evet, işte bir gidişatta güzel bir enerji var ama sonuç olarak bir şeyler oluyor. Çünkü bu kadın güçlü. Bakın bu insan eşiniz değilse, başka bir kadınsa bu kadın çok güçlü, çok kuvvetli. Yani bu kadının bir şey yapmasına gerek yok zaten. Bu zaten kendi kendine böyle e, nereye gitse oraya e, enerji akar. Güzel enerji ama bir doğurganlık var. İmparatoriçe'de bir bolluk var, bereket var. Yani onun e, yani sizin hedefinizdir bu, güzel. İstiyorsunuz siz de böyle olmak ama sonuca bakın. Ama siz değilsenizse bu başka bir kadınsa ondan faydalanmaya çalışıyorsunuz ve burada bu erkekler için geçerlidir. Burada şeytani bir takım durumlarla yanaşmaya çalışıyorsunuzsa, yani burada da kılıç var elinizde, inciterek bilmem neyi neye, e, ne yaparak veya e, bir laflar sokarak veya ne bileyim işte güvensizlik, inamsızlık bilmem ne falan, hani kırıyorsunuz, ediyorsunuz. E, sonuçta yine de kayıplı, kayıpta sizi kalıyorsunuz, bu kadına hiçbir şey olmuyor. Her ne kadar bunu hedeflemiş ve ben burada zafer kazanacağım deseniz de ona hiçbir şey olmuyor. Annenizse, kayınvalidenizse, ortağınızsa, her neyse size yardım, hedefinizi hedef ettiğiniz size yardım edecekler ama o yardımlar size yetmiyor ki böyle bir durum oluyor. Veya evet alacaksınız, sonra bu parayı geri ödemek lazım. Ondan sonra başlayacaksınız orayı burayı karıştırmaya, araştırmaya, bilmem ne yapmaya, böyle stres, stres e, şey e, fareler bir de stres getirir. Ne yapacağım, nasıl çıkacağım bu işin içinden, ay ne yapmam lazım, telaş, stres, böyle bir durumunuz da olabilir. Kadınlarımız, siz kendinizi hedeflediyseniz imparatoriçe olmak olun ama fazla yükün altına girmeyin. Fazla strese sokmayın kendinizi. Herkesle anlaşmalara gitmeyin. Ee, hiç kimseye borç para vermeyin. Asla ve asla birisine borç para verirseniz bir, bir şey için siz kayıplar yaşayacaksınız. Sonra o parayı geri almak sıkıntı olacak. Neyse arkadaşlar, çok uzun konuştum. Şimdilik aklıma gelenler bu.
Ee, yani eşinizse bu. Siz diyorsunuz ki ben imparatoriçeyim, tahta oturuyorum. Ee, benim istediğim gibi olacak. Ben ne dersem öyle olacak. Gidişatta da bu insan yükleniyor ama sonuçta yine bir kriz çıkabilir aranızda. Buna da dikkat etmeniz lazım. Evet sevgili Başaklar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kanalımızı paylaşın ne olur. Biraz bir yayılmamız, büyümemiz lazım. Şimdi ben oğlaklara geçiyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.